Ne oluyor? Ne oluyor burada? Nedim, Nedim, sakin ol. Nedim, tamam, Nedim. Nedim, Nedim. Oğlum, tamam, Nedim. Oğlum, tamam oğlum. Tamam, tamam sakin ol. Tamam oğlum, tamam oğlum. Nedim, tamam, tamam oğlum, tamam. Sakin ol Nedim. Nedim oğlum, tamam, tamam sakin ol. Tamam oğlum, tamam, tamam. Tamam sakin ol. Tamam, tamam oğlum, tamam. Geçti oğlum. Geçti oğlum. Tamam. Geçti oğlum. Geçti oğlum. Tamam oğlum. Sakin ol. Tamam. Tamam.
Dedim ya, herkesin bir hikayesi vardır. Ve her hikayenin bir sonu. Mutlu, mutsuz ve bazılarınınki yalnız. Benim hikayem yalnız bitti. Olur öyle bazen. Bazı hikayeler yalnız biter. Bazı hikayelerin ise kahramanları yeniktir. Kazanırken bile kaybetmiştir. Yalnızlık bazı hikayelerin kahramanı, bazı zalimlerin ise silahı. Bazıları ise silah olur zalime. İşte o zaman yenilir kahramanlar. Zalimle değil, sevdikleriyle vuruldular diye. Olur öyle bazen. Mutlu sonla bitmez bütün hikayeler. Olur öyle. Kavuşamaz sevenler.
Çünkü sevmenin her zaman bir bedeli vardır. Sevmek en çok da fedakarlıktır. Ve sevmek en çok feda edene değil, feda olana yakışır. Olur öyle bazen. Kötüler kazanır. İnsanın içindeki kötülük kazanır.